Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik Wild Wild Riches'a 5K'lık güzel bir bakiyemiz var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Matadorbet adresindeyim. Yorumlar kısmında Matadorbet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda 50 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım abi, şöyle yavaş yavaş betimizi yükselterek farmlamaya başlayacağız. Her zamanki taktiğimiz abi, bu şekilde devam edelim. Bak 45-48 betten Wild Wild görüp bomboş görüyoruz. Hadi bakalım abi, yükseltelim. Yükseltelim şöyle. Böyle yükseltirken bir Wild Wild çok güzel olacaktır. Haydi abi, güzel, 81 betten Wild Wild. Şuradan paralarımız gelsin. Bonus. 81 betten bonusu gördük. Erkenden bir bonus gördük. Hadi bakalım, genelde boş oluyor abi ilk bonuslar. Hadi bak, bu kez olmasın. Bugün olmasın abi. Güzel, Wild Wild'la başladık. Ne gelir? Şöyle paralarımız gelsin. Güzel. Alalım ortaya da. Çok iyisin. Hadi bir jackpot be. Olur abi, sıkıntı yok. Olur, sıkıntı yok. Güzel başladık. Güzel başladık abi. Böyle devam. Böyle devam. 1660 lirayla başladık. Güzel. İkinci spinimiz de Wild Wild. Paramız gelsin. Son anda geldi abi. Son anda geldi. Aldık ortaya da. Hadi bir jackpot. Haydi oğlum. Şöyle bir tık daha para. Yok abi. Bir tık daha paramız gelmedi. Güzel. Böyle devam. Böyle devam abi. Şu ana kadar 2500 lira alabildik. Majör 2x'imiz kaçtı. Hadi bakalım, bugün şöyle güzel bir jackpot bekliyorum abi. Bugün şöyle güzel bir jackpot bekliyorum. Bir tane daha Wild Wild alabilir miyiz? Boş. Haydi oğlum. Wild Wild'ımız geldi. Gelsin abi paralarımız. Para yok. Para yok abi. Bu kez boş geçti. Bu kez boş geçti. Hadi bakalım, son spin'e giriyoruz. Yok abi, son spinde de boş. Son spinde de boş. 3K ile başladık ama güzel oldu. Hadi bakalım, bu şekilde devam edelim. Şu hızlı da değil mi abi? Şunu şöyle bir hızlıya alalım. Bu şekilde devam. Bu şekilde devam abi. Böyle yükselterek Wild Wild arayacağız. Hadi bakalım, 225 şöyle 300'e dayanır, sonra tekrar düşeriz abi. 300'den şöyle birkaç tane daha atayım. Tekrardan ana kasadayız. 300 betten Wild Wild. Haydi oğlum. Paramız son anda geldi. Aldık mı ortaya? Çok güzelsin. Ne var abi sonda? Ya şu son bomboş olmasın işte. Şuralardan bile 2'şer K, 3'er K para kaçıyor abi. Buralarda yakalayabiliyoruz. Hadi bakalım, tekrardan şöyle bir düşmeye başladık.
210, 180, 150, 135, 120 abi. 105 betten şöyle bir Wild Wild'imiz var mı? Var mı abi? Şöyle birkaç tane atalım. Yok. 90 betten Wild Wild. Tekrardan bir bonus mu geliyor abi? Yok. Bomboş. Bomboş 747 lira alabildik. Nallardan falan bir tık ödeme oldu. Hadi bakalım. Haydi aslanım. Abi oradan var ya kasayı katlamamız lazımdı ya. Oradan kasayı katlamamız lazım. Tekrardan şöyle yükseltebiliriz. İki tane wild abi. Güzel. Güzel. Şuraya bir iki tane wild alsak daha da güzel olacaktı. Hadi bakalım devam. Haydi bakalım devam abi. 75, 81, 90. Geliyor abi. White Wild geliyor. Şöyle bir 135 veya 150'de bir White Wild var. Haydi oğlum. İkisi de boş. 180. 210'da var mı abi? 210. Hadi bakalım şöyle birkaç tane atalım. 225, 240, 270. Hadi oğlum 300. Yok abi çok boş ya. Böyle bir tane 375. Tekrardan düşelim. Bak şöyle bir 100'e kadar gösterirse White Wild güzel olur. Haydi oğlum. Güzel, 150 betten White Wild. Ne var abi? Paramız bir tane son anda geldi. Ortaya da son anda aldık. Son taraf bomboş. Son taraf bomboş. Bari bir tane şundan şöyle ortaya gelseydi ya. Yine bayağı bir kesecek değil mi abi? White Wild'lar yine bayağı bir kesecek. Hadi bakalım. Böyle 72 betten birazcık atalım. White Wild'imiz geldi. Hadi şöyle bir paramız çok güzelsin. Alalım abi ortaya da. Kaçma. Son anda geldi yukarıdan iki tane ya. Burası da bomboş. Burası da bomboş abi. Hadi bakalım devam. Haydi oğlum. Böyle tekrardan bir yükseltelim bakalım. 105. 105 betten White Wild. Haydi abi. Ya çok boş geliyor ya. Çok boş geliyor abi. Şuna bak. 1000 lira verdiği halde yani. O betler de abi çok düşük ödemeler ya. 210. Böyle 210'dan atacağım ya. Battı balık yan gider abi. Böyle bir tane daha atalım. 81 betten. White Wild'imiz son spinde geldi. Hadi bir de bir bonus. Paramız var. Alalım ortaya. Çok güzelsin. Hadi bir jackpot. Mega kaçma abi. Şunlar kaçmasın ya. Şu mega'yı alsak var ya. Son spinde var ya. O kadar güzel olacaktı ki. Devam abi. Sonuna kadar devam.
Ufak bir takılma oldu. Haydi oğlum. Devam abi. Devam. Hadi bakalım şöyle tekrardan bir yükseltelim. 81, 90. Şöyle bir 105, 120, 135, 150, 180, bir de 210. Şöyle bir tane de 105'ten mi atabiliyoruz? Aynen öyle. Tamamdır abi, yapacak bir şey yok ya. Çok fazla zorladık. Çok çok fazla zorladık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün olduğum sitede abi yorumlar kısmında mevcut. Sizler de oradan girip şansınızı değerlendirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.